Sivas Zara Burhaniye Köyü Birlik ve Beraberlik Gecesi düzenlendi sevgili seyirciler. Kağıthane'de bir lokalde gerçekleşen geceye katılım oldukça fazlaydı.
Sivas Zara Burhaniye Köyü Birliktelik Gecesi'nde bir araya geldi. Katılımın yoğun olduğu gece İstanbul Kağıthane'de bir lokalde gerçekleşti. Davetliler arasında Akören Dernek Başkanı Şükrü Gülle, Yapak Vakfı Başkanı Ali Kılıçoğlu, Özköyler Federasyon Başkanı Özcan Aslan, Bağcılar Belediye Meclis Üyesi Süleyman Güneş'in yanı sıra AK Parti Sarıyer İlçe Başkanı Salih Bayraktar ve Kağıthane İlçe Başkanı Fazlı Kılıç da yer aldı. Kur'an-ı Kerim'in tilavetiyle başlayan gece yemek ikramıyla devam ederken yöresel türküler ve halaylar eşliğinde devam etti. Bizler bu gecede yediden yetmişe tüm Yahudaları yeni ismiyle Burhaniyelileri bir araya getirdik şeklinde konuşan Sivas Zara Burhaniye Köyü Dernek Başkanı Ali Yıldız sözlerine devam etti.
Dedesiyle, genciyle, çocuğuyla, ablalarımla, teyzelerimle hepsini bir araya getirdik. Çünkü gurbetten sılaya yolu düşenlerin Sıla'da biliyorsunuz her biri bir mahallede İstanbul'da rızık peşinde, ekmek peşinde. Bu insanları altı ayda, senede bir de olsa böyle güzel bir gecede eğlendirerek göndermenin haklı gururunu, onurunu yaşıyoruz.
Doğum yerim Erzincan, doğum tarihim Sivas şeklinde konuşan Kağıthane İlçe Başkanı Fazlı Kılıç sözlerine devam etti.
elli sekiz doğumluyum. Her zaman söylüyorum ben. Doğum yerimi, doğum yerim Erzincan, doğum tarihim Sivas. Ee, bugün Burhaniye Köyü'nün gecesindeyiz. Değerli dernek başkanımızı tebrik ediyoruz. Yönetimi tebrik ediyoruz. Burhaniye Köyü hem köyde hem İstanbul'da Kağıthane'de güzel etkinlikler yapıyor. Kendilerini kutluyoruz.